Son dönemlerde en çok tartıştığımız otomobil üreticilerinden bir tanesi şüphesiz Volkswagen. Özellikle elektrikli otomobil tarafında pek çok tartışmanın odağındaydı. Peki bu kadar tartışılan bir marka, özellikle grup içerisinde bazı markalarının da fabrikalarının kapatıldığını görüyoruz. Aslında Almanya'da da biliyorsunuz grevlere kadar giden bir sürecin içerisindeyiz Volkswagen tarafında. Peki ne olmuş olabilir de hangi tarafta, hangi kulvarda Volkswagen rakiplerine siz hata yapıyorsunuz demiş olabilir? Bu videoda bizi bekleyen kapımızdaki bir akımın detaylarından ve Volkswagen'in bu alandaki yaklaşımından bahsediyor olacağım. Fark ettim ki otomobillerle ilgili sohbet ettikçe sizlerle konuşmak istediğim çok daha farklı, çok daha fazla konu var. Çünkü gerçekten otomobil dünyası özellikle son 5 yıldaki gelişmeleriyle incelemenin de ötesinde bazı konuları böyle baş başa bir sohbet eşliğinde konuşmamızı gerektiriyor. İşte bu videolardan ilki de bu olacak. Tabii ki konumuz Volkswagen olmayacak sadece. Bizi bekleyen kapımızdaki bir akımdan da bahsediyor olacağım sizlere. Ki videonun başında da söylediğim Volkswagen'in siz yanlış yapıyorsunuz dediği akım da aslında tam olarak burada çıkıyor. Peki bu akım nedir? Hemen sizlere onlardan bahsederek başlamak istiyorum. Bu akım retro modellerin, aslında otomobil üreticilerin eski otomobillerine kiminin ismini kullanarak, kiminin tasarımını birebir kullanarak tekrar hayata döndürmesi. Akımın öncüsü kim dersek bana sorarsanız Fransızlar. Fransız üreticiler her zaman otomobil yapma konusunda tıpkı İtalyanlarda olduğu gibi farklı bir noktada konumlanıyor ve tasarım akımını da bu noktada başlattıklarını düşünüyoruz. Ve bunun için de daha çok Peugeot ve Renault'u ön plana çıkartabiliriz ama son yıllarda daha çok Renault'un bunu seri üretime taşıdığını görüyoruz. Mesela bizi artık bu yıl içerisinde 2025'te karşılayacak bu ikonik otomobillerden bir tanesi Renault 5 olacak. Hemen ardından Renault 4'ü duyurmuşlardı. Bu otomobiller biliyorsunuz elektrikli birer otomobil olarak, bir ürün gamı olarak şekilleniyor. Ve yine Renault içerisinde hemen ardından Twingo'yu sokaklarda görüyor olacağız. Twingo'nun önemi biraz daha farklı olacak. Şu anda ekranda konsept versiyonunun tasarımını görüyorsunuz. Bu otomobil büyük oranda konseptine sadık şekilde seri üretime taşınacak. Buna ek olarak 20 bin euroluk Avrupalıların bir süredir peşinden koştuğu ucuz elektrikli otomobili kullanıcılara buluşturma arzusunun aslında sokaklara yansımasında bir örnek olacak. Renault için de çok önemli. 2018 yılına götüreceğim sizi. 2018 yılında Peugeot E-Legend isimli bir konsept duyurmuştu. Bu otomobil yine ikonik otomobillerinden birisi olan 504'ün biraz daha günümüz modern dinamiklerle harmanlanmasıydı. O dönem Peugeot'un başında Gilles Vidal vardı ve bu isim aslında şu anda Renault'da Renault 5'i, Renault 4'ü ve Twingo'yu hayata döndüren baş tasarımcısının ta kendisi. Çünkü bir transfer gerçekleşti. Peugeot'un tasarımcısı Gilles Vidal şu anda Renault'un tasarımlarını yapıyor ve aslında Peugeot'da yapmak istediği bazı tasarımları şu anda Renault'un genetikleriyle hayata geçirdiğine şahit oluyoruz ve olmaya da devam edeceğiz. Gilles Vidal'le İstanbul'da gerçekleştirilen özel bir etkinlik kapsamında bir araya gelmiş ve bir sohbet gerçekleştirmiştim. O dönem Renault 5 ve Renault 4'ün üzerine markanın daha fazla retro otomobil hayata geçirip geçirmemesi gibi konular, işte Clio'nun devamlılığı, bu gibi konuları çok derinlemesine konuşmuştuk ve benim bu klasik otomobillerin tekrar hayata döndürülmesi üzerindeki yaklaşımı çok beğendiğimi, çok arzuladığımı, yeni örnekleri görmek istediğimi söylemiştim. Çünkü şu an baktığınız zaman elektrikli otomobilde tökezleyen bir Avrupalı kesim var. Çinli üreticilerin geldiği kapıyı fazlasıyla zorladığı günleri yaşıyoruz. Avrupalı üreticilerin kaçınılmaz şekilde tutunması gereken şey bana sorarsanız DNA'ları, genetikleri ve geride bıraktıkları mirasları aslında. Bunun için de çok da uzağa gitmelerine gerek yok. Konuyu dağıtmayalım çünkü buna tekrar videonun sonunda değiniyor olacağım Volkswagen cephesinde. Ve Gilles Vidal o dönem bana gerçekleştirdiğimiz sohbette şu an için aslında tekrar böyle bir konseptin, tekrar böyle bir felsefenin hayata döndürülmesi üzerine bir çalışmalar olmadıklarını söylemişti. Ama görünen o ki Renault 5'e ve 4'e o kadar fazla ilgi, o kadar fazla pozitif yönde geri bildirim gelmiş ki bir anda biz Twingo'yu konsept olarak gördük. Renault tarafında bir diğer örnekte Alpine'de mesela A110'a baktığınız zaman o ikonik Alpine A110'la neredeyse aynı otomobilin tasarım karakterinin günümüz güvenlik standartlarına, günümüz otomobil endüstrisine harmonize edildiği bir otomobil karşınıza çıkıyor. Fransa'da yakın zamanda bu alanda yapılan bir diğer adım da DS tarafındaydı. Mesela SM isimli, biliyorsunuz SM de çok efsanevi bir otomobildir DS tarafında, Citroen tarafında. Bu otomobil ilk aşamada bir konsept olarak tanıtıldı ve aslında gerçek olamayacak kadar güzel bir aşk hikayesi gibiydi pek çoğumuz için. Sonrasında yine DS'e o kadar güzel, o kadar olumlu geri bildirimler gelmiş olacak ki DS CEO'su çıkıp bu otomobili Maserati motorunu kullanarak hayata geçirme üzerine bir rüyaları olduğunu açıkladı. Bir kırmızı ışık yok aslında. Sarı ışık yanmış ve yeşile dönmesini bekliyor gibiyiz. Bu örneklerin benzerini Amerika kanadında da gördük. Mesela Ford'a baktığınız zaman Bronco gibi güzel bir örnek de var. Bronco Sport gibi daha böyle farklı bir örnek de görebiliyorsunuz. Ama her zaman formül böyle yürümüyor. Ve yavaş yavaş bizim de aslında Volkswagen'in yanlış olarak nitelendirdiği, siz yanlış yapıyorsunuz dediği kısma doğru geçiyoruz ki bu noktada ben sizin de görüşlerinizi merak ediyorum. Şimdi bir yerde tıpkı Renault'un yaptığı gibi klasik otomobilleri birebir şekilde hayata döndüren, tasarımlarını birebir şekilde koruyan bir yaklaşım var. Bir diğer yanda ise bir dönem başarılı olmuş rozetlerin hayata döndürüldüğü ama tasarımlarının aynı zamanda segmentlerinin hiç alakalı olmadığı, uyuşmadığı örnekler var. Mesela Ford Puma bunlardan bir tanesi Ford kanadında. Çok yakın zamanda Capri bunlardan bir tanesi. Mesela Ford Puma'ya baktığınız zaman iki kapılı kupe spor bir otomobildi. Baktığınızda B segment bir SUV olarak hayata döndü. Ford Capri ise yine bambaşka nitelikler sunan bir binek otomobildi ama bir SUV olarak hayatımıza döndü. Bunun örneğini çokça arttırabiliriz. Mesela Corolla dediğiniz zaman aklınıza gelen bir şablon bellidir. Yani bir çocuğun eline bir kağıt kalem verseniz size Corolla dediğinizde bir sedan otomobil, bir otomobil çizimi çizecektir ama şu anda Corolla Cross gibi bir örnek var karşımızda. Yani aslında üreticiler bir yandan isim mirasını hayatta tutarak kullanıcıların dikkatini çekmek istiyor. Corolla deyince neymiş ya diyeceğinizi biliyorlar çünkü veyahut da çok daha farklı örnekleri önümüzdeki süreçte görebiliriz. İşte Volkswagen'in de yanlış olarak değerlendirdiği, siz yanlış yapıyorsunuz diye böyle parmağını kaldırdığı nokta tam da bu. Yakın zamanda Volkswagen CEO'su Oliver Blume çok dikkat çekici bir açıklamada bulundu. Bu açıklamasında eğer siz bir otomobili hayata geçirecekseniz genlerine sadık kalmalısınız. Örneğin Scirocco'yu hayata geçireceksek aklımızdaki Scirocco'nun bildiğimiz formülü olmalı. Yani bir SUV olarak hayata geçmesi bizim için mantıklı değil. Günümüzde hayata dönmüş pek çok isim görüyoruz ama bunların klasik genlerini, klasik DNA'larını taşıdığını asla düşünmüyorum. Bir GTI yapacaksanız o bir GTI olmalı. Bunun dışında çok da fazlasına, çok da farklı bir şeye gerek yok. Oliver Blume aslında bu açıklamasıyla Opel Frontera, Ford Capri, Ford Explorer, Corolla Cross ve nice artırabileceğimiz örneklerin hatalı olduğunu, bu isimleri hayata döndüreceksek genlerine de sadık kalmamız gerektiğini hatırlatıyor bize. Tamam diyoruz, bir noktada mantıklı olarak görünebilir. Aslında benim için de yakın olduğum, düşündüğüm kısım biraz daha bu noktada. Ama bir diğer taraftan da şimdi Volkswagen'i eleştirdiğimiz, pek de mantığını anlayamadığımız noktaya doğru, en azından benim için bu böyle gitmeye başlıyoruz. Volkswagen şu anda halkın otomobili felsefesinden uzaklaşmış görünüyor. Beetle gibi bir örnekle, İkinci Dünya Savaşı sonrası ucuz ulaşım ihtiyacını karşılayan bir örnekle hayata çıkmışsınız ve sizin geride bıraktığınızda Volkswagen Phaeton gibi bir örneğiniz de var. Yani sınırlarınızı aştığınızda, siz bir anlamda Audi'ye rakip bir otomobil yaptığınızda, fiyat olarak da o seviyelere çıktığınızda tüketiciden karşılık göremediğiniz bir örnek var karşınızda ve Volkswagen'in özellikle son yıllarda çıkarttığı modeller fiyat olarak da baktığınızda yani biraz daha premium segmente yakın seyretmiş durumda. Biraz markanın aslında o Oliver Blume'un bahsettiği DNA'sından, fiyat DNA'sından uzaklaştığı örnekler ve sanki biraz daha geriye dönmesi, genlerini hatırlaması gerekiyor. Tasarımda da bu geçerli. Şimdi Volkswagen 2026-2027 aralığında hayata geçirmeyi arzuladığı, aslında ID1 diyelim biz ona, 20.000 euro fiyatla sunacağı ucuz bir elektrikli otomobil için hazırlanıyor. Bunu yakın zamanda biliyorsunuz gösterecek. Şu anda ipucu tasarım görsellerini paylaşıyorlar. Biraz gündem oluşturuyorlar bu otomobille ilgili. ID Every 1 diye bir isim konsepti tanıttılar. Yani herkes için bir ID. Günümüzde sunduğu ID otomobillerine büyük oranda paralel gibi görünen bir otomobil bizi bekliyor gibi görünüyor. Ve ben de buradan şunu sormak istiyorum. Aslında aklıma şunu getiriyorum.
Arkanızda, çıkış noktanızda Beetle gibi bir örnek varken, biz aslında bunu Mesut Çevik'le yaptığımız programda sevgili Türk tasarımcı Emre Hüsmen'in tasarımı üzerinden konuşmuştuk. Beetle'ı elektrikli olarak hayata döndürülmüş bir cross otomobil olarak hayal etmişti. Biz bunu kendi aramızda da konuşmuştuk ve neden Volkswagen acaba böyle bir örneği hayata geçirmiyor diye hep sohbet etmiştik. Ve biz şu anda Volkswagen cephesinde bu yaklaşımın çok da gerçekçi olmadığını, klasik otomobillerin tekrar hayata geçirilmesi üzerine bir gündemleri olmadığını görüyoruz. Peki ama neden? Yani siz hata yapıyorsunuz, klasik otomobilleri hayata döndürüyorsunuz ama bunun genlerine sadık kalmıyorsunuz diyerek eleştiri yaptığınız, hatalı gösterdiğiniz üreticileri neden bu doğru yolu gösterecek bir örnekle ders vermeyi tercih etmiyorsunuz? Volkswagen ID.1'la 20.000 euroluk bir elektrikli otomobil bize sunmaya hazırlanıyor. İki farklı görüş, iki farklı perspektif var otomobil dünyasında. Yeni dönemde bizi farklı ürünler, kimisinde retro, kimisinde aynı isimler ama bambaşka karakterler bekliyor olacak. Hazır tasarımdan konuşuyorken bir Türk tasarımcının daha önemli bir göreve geldiğini söyleyerekten sizlere veda etmek istiyorum. Sevgili Oğuz Sipahioğlu artık Bentley'nin iç tasarımlarını yapacak. Bu görevi üstlenmiş durumda. Türk tasarımcılar önemli markalarda, dünyanın en önemli üreticilerinde önemli görevler üstlenmeye devam ediyor. Biz daha fazlalarını görmek istiyoruz. Aslında bu değerleri Türk üreticilerle, Türk markalarla bir araya getirirsek çok daha iyi olur diyoruz ama o ne zaman olacak onu şahsen ben de çok merak ediyorum. Bu konseptteki ilk videodan sizlere bu kadar diyorum ve eğer bu gibi videoların devamlılığının gelmesini istiyorsanız lütfen benimle hangi konuları değerlendirelim bunu yorumlarda da paylaşabilirsiniz. Bize destek olmak isterseniz bu videoların devamlılığı için de abone olmanız yeterli olacak. En kısa sürede tekrar görüşmeyi umuyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.